Vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun yiğidim. Gururum, gururum oldun benim. Muhammed geldi anne. Anne Muhammed geldi bak anne. Anne Muhammed geldi. Afra baba. Baba, baba diyordun Afra. Afra baba, baba diyordun ya. Açın kollarınızı. Şehit geliyor, şehit. Gururumuz geliyor. Gururumuz geliyor. Gururumuz geliyor. Ağlamayın. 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 Ağlamayın.
Allah da benim yavrum. Yavrum.
Baba, baba diyordun Afra. Afra baba, baba diyordun Afra. Afra babanı toprağa veriyoruz Afra. Ağlamayın. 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 Merve kollarını aç Merve. Merve kolunu aç. Sırtından vurdular. Sırtından vurdular onu. Sırtından vurdular. Ama gülümseyerek gitti. Arkadaşı dedi gülümsemiş. Gülmüş. Gülmüş benim yiğidim. Benim yiğidim.